Efendim Ailece'ye yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün ilk olarak karantina günlerinde sosyal mesafe ve ruhsal mesafe dengesini konuşacağız. Her cuma olduğu gibi bu cumada konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
Sağ olun hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik versin hocam, sağlık versin size.
Çok sağ olun, sağ olun. Çok şükür, sağ olun, sağ olun.
Hocam son günlerde biz sosyal izolasyondan tabii ki bahsediyoruz. Sosyal izolasyon çok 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 önemli. Fakat bu sosyal izolasyonla birlikte psikolojimiz biraz ağırlaşmaya başladı. Bazı stres ve kaygı bizim duygusal mesafemizi de arttırıyor gibi bir açıkçası durum söz konusu. Siz bunun farkında mısınız? Bu konuda neler söylersiniz hocam?
Tabii şimdi burada toplumun ruh halini analiz etmek gerekiyor şu anda.
Hı hı.
Bugün basına yansıyan bir haber var. Endonezya'da bir gemide 150 kişilik bir yolcunun olduğu bir gemide koronavirüs pozitif çıkmış birisi.
Hı hı.
Yani şeyde güvertede duran kişilerden 2-3 tanesi hemen kendini denize attı.
Evet işte. Hı hı.
Düşün yani şu giden deniz, yani şimdi onun rasyonel bir tepki ve mantıklı bir tepki değil.
Hı hı.
Ama bu böyle bir ruh hali var. Geçen hafta sonunda yine bir kişiye koronavirüs pozitif testi pozitif çıktı diye intihar etti.
Hı.
Yani basına yansıdı. Yani başka bir kişi de böyle yanında bir özensiz bir şekilde hapşırmış birisi, vay sen beni öldürmek istiyorsun diye anında bıçaklamış kişi bunlar.
Evet.
Ya bunlar böyle bütün dünyada sadece böyle değil. Bu vakalar marjinal vakalar olması gerekirken artmaya başladı bu gibi örnekler. Yani her zaman böyle aşırı orantısız tepki veren insanlar vardır ama bu böyle durumlarda toplumda diyelim binde birken şu %2, 3'e, 4'e çıktı ve yaygınlaşıyor da.
Hı hı.
Ve diğer taraftan da yapılan bilimsel çalışmalar var. Yani geçen hafta yayınlanmış bir çalışmada yine İngiltere, Fransa ve Mısır'da toplumun %70'i klinik düzeyde kaygı yaşıyor, anksiyete yapılan çalışma.
Hı hı.
Ya yine bu hafta yapılan birkaç çalışma var. Orada da anksiyete pandemisinden bahsediliyor.
Hı hı.
Anksiyete pandemisi, yani böyle anksiyete salgınından başlanıyor şeyin ardına toplumda pandemi psikolojisini incelerken şimdi böyle bir durumda, yani böyle bir ruh halindeyiz. İnsanlarda bazı Duygular ve korkular ortaya çıktı. Mesela hangi duygular ortaya çıktı? Çaresizlik duygusu, böyle karamsarlık duygusu. <clears throat> Diğer taraftan da işte ümitsizlikle ilgili ve bazı kişilerde kuşatılmışlık duygusu ortaya çıktı.
Hı hı.
Yetersizlik duygusuyla birlikte kuşatılmışlık duygusu. Çünkü düşün, daha önce rahatlıkla gezip her şeyi yapabilen bir kimse, tüketimi özgürce yapabilen bir kimsenin özgürlüğü kısıtlandı. Yani daha önce sadece kendi menfaatini, kendi çıkarlarını düşünürken birdenbire sahip olduğu şeyler elinin altından kayıyor gidiyor gibi kaybetme korkusu ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir taraftan da hiç daha önce düşünmeyen, yani toplumda hani hastalığı düşünen insanlar, yani bir toplumun %20-30'unu geçmezdi ama şu anda toplumun %78'i sağlık endişesi hissediyor.
Hı hı.
Sağlığıma bir şey olursa endişe hissediyor ve ölüm korkusuyla yüzleşiyor.
Hı hı.
Yani böyle bir yoğun, duygusal yoğunluk insan hiç beklemiyordu önemli olan da. Hiç beklemeyerken her şey yolunda giderken biz medeniyetin zirvesindeyiz, işte uzaya gideceğiz, işte çeşitli robotlar yapıyoruz, otonom robotlar yapıyoruz, yapay zekalarımız var, bunlar konuşuluyordu.
Hı hı.
Birdenbire bu başarı zehirlenmesini yaşayan insanlık bütün bunu birdenbire elinden kaçıyor gibi, kaybediyor gibi oldu. Bu bir ailede içinde geçerli, en zengin içinde geçerli, en yoksul içinde geçerli, en ünlü içinde, herkes içinde geçerli.
Hı hı.
Yani böyle bir korkuyla iç içeyiz. Yani önce bunu anlamamız gerekiyor. Böyle bir durumda bir birey olarak bir birey ne hissediyor mesela?
Hı hı.
Bir birey böyle durumlarda ya sahip olduğu konforu kaybediyor. Tüketim alışkanlıklarını birdenbire terk etti. İstediği yere gidemiyor, eğlenemiyor ve sevdiklerini kaybetme ihtimali çıkıyor. Mesela oğlu diyelim, kızı dışarı çıkıyor ya oradan bir mikrop kaparsa.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir ünlü bir yazar hiç evden çıkmıyormuş. Bir gün yanına berber çağırıyor, kuaför.
Hı hı.
Ondan virüs kapıyor, yatıyormuş hastanede şu anda mesela.
Hımm.
Şimdi bunları duydukça insanlar duydukça ya bu çok yakın bir tehdit bu diye düşünüyor ve şu anda bununla ilgili bir çözüm de bulunmuş değil henüz.
Hı hı. Hı hı.
Çözüm de bulunmuş değil. Yani bu tehlikenin, travmanın bir özelliği var. Şimdi mesela bir deprem olduğu zaman zaman sınırlıdır. O zaman olmuş.
Hı hı.
Bir kasırga olduğu zaman zaman ve olay sınırlıdır.
Hı hı.
Ama bu her an olabilir.
Hı hı.
Zaman sınırı yok bunda. Böyle bir travma olduğu için bunu yönetebilmek çok daha zor. Yani genelde toplumda stres seviyesi yükseldi. Bu aslında beklenen bir durum. Yani böyle olağanüstü durumlarda umursamaz vurdum duymak olmak anormaldir.
Hı hı.
Yani burada bir korkunun, kaygının, stresin yükselmesi beklenen bir durum. Bunu biz doğru şekilde yönetirsek bu stres bizi bizim için kazanıma dönüştürebiliyor.
Hı hı.
Göre. Bazı şeyler kaybetme korkusu oluşuyor ama Yani böyle insan hayatında da bir travma yaşadığı zaman başına bir şey gelir, bir hapse girer, bir olay olur, bir şey kaybeder, servet, ekonomik zarar görür vesaire.
Hı hı.
Böyle durumlarda kişi ümitsizliğe düşmezse, o stresini yönetirse buradan güçlenerek çıkar.
Hı hı.
Buna biz psikolojik sağlamlık diyoruz.
Hı hı.
Psikolojik sağlamlığın oluşması için bir insanda böyle durumlarda realist olması gerekiyor. Bak birincisi, gerçekçi olacak kişi.
Hı hı.
Yani olaylarda hisleri de değil aklıyla hareket edecek böyle durumlarda.
Hı hı.
Böyle olan kişiler realist oldukları için olayda orantısız tepkilere kapılmıyorlar. Yani psikolojik sağlamlık için ikincisi de kişinin o yükselen duygularını, öfkesini, duygularını yönetebilme, soğukkanlı olma becerisini geliştirecek böyle durumlarda.
Hı hı.
Ve bu eğer biz şimdi böyle bir zorluğu da stresimizi yönetme becerisini geliştirirsek buradan güçlenerek çıkarız. Yani hayatta baktığımız zaman hayatta hatta şöyle bir güzel bir söz vardır. Yani ileri yaştaki insanlar yaşlanmak bir dağa çıkmak gibidir. İnsanlar dağa çıktıkça yorulurlar, enerjilerinin azaldığını hissederler ama ufukları açılır, daha çok şey görürler.
Hı hı.
Bu çekilen, o dağcılıktaki çekilen yorulu, zahmetlik nasıl insanın bakışını geliştiriyorsa hayatta da yaşanan zorluklar bizi geliştiriyor. Siz girişte güzel bir şey söylediniz. Ağaçlardan bahsettiniz, köklerinden bahsettiniz değil mi? Yani burada yani büyük, aynı ormanlara bakın, uzun ömürlü büyük ağaçları görün.
Evet, evet, evet.
Onlar fırtınalara dayanan ağaçlardır.
Evet.
Evet, işte bu da bir fırtına. Bu fırtınalara dayanırsak büyüyeceğiz. Yaşamda daha güçlü bir şekilde ayakta kalacağız. Zayıf olanlar elenip gidecek.
Hı hı.
Bu böyle bir psikoloji yasası var.
Hı hı.
Böyle durumlarda bu nedenle biz burada en önemli şey başarılı olmakta kişinin bireysel olarak kesinlikle ümitsizliğe, karamsarlığa düşmeyecek.
Hı hı.
Böyle durumlarda yani <clears throat> şu anda mesela bazı çok olumlu güzel haberler de var.
Evet. Hı hı.
İşte virüs geçtikten sonra mesela Çin'de evlenmeler artmış şimdi Wuhan bölgesinde.
Evet.
İnsan normale geldikçe, çok çıktıkça 2-3 aylık bir fırtınadan sonra daha sonra hayat normale dönebiliyor, geçebiliyor. Sonra <clears throat> böyle durumda bana ne öğretti diyebilmeyi başarabilmek önemli olan bu. Muhakkak inşallah er geç geçecek.
Hı hı.
Yani burada virüs bir şekilde toplumun çoğuna etkileyecek. Önemli, bunun için bağışıklık zincirinin kopması önemli. Onun için burada akıllıca davranıp tedbirimizi alacağız böyle. Abartılı davranış olursa bir de bir şey vardır biliyorsunuz. Köpeğin bir davranışı vardır. Köpek korkunun kokusunu alır. Bir kimse korkuyorsa köpek ona doğru gider.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir ilginçtir.
Hı hı.
Korkusu gider. Korkmuyorsa köpek onu alır ve hatta bununla ilgili böyle bir küçük bir şey var ki Bir vahşi köpek, o canavar köpekler vardır. Amerika'da birisinin öyle bir köpeği varmış böyle canavar köpek. Bir senelik bir şeye gitmek zorunda kalıyor. Bir sene uzaklaşıyor. Bir sene sonra döndüğü zaman bahçede arkadaşına bırakıyor köpeği. Köpeği görünce, o canavar köpek, saldıran köpeği görünce hemen sevmeye başlıyor. Köpek de ona uyum sağlıyor. Arkadaş kapıdan çıkıyor, görüyor ya, nasıl şaşırıyor. Köpek niye ısırmadı seni diyor. Hayır diyor ya, bu köpek niye ısırsın ki, benim köpeğim diyor. Hayır diyor. Senin köpeğin öldü, aynısını aldım, bu başka köpek diyor.
Evet.
Yani adam benim köpeğim diyor, ona yaklaştığı zaman köpek ona zarar vermemiş.
Hı hı. Evet.
Yani köpek bu korkusunu alıyor. Aynı koronavirüste de böyle bir özellik var.
Hı hı.
Korkana doğru gidiyor.
Hı hı.
Korkana doğru gidiyor. Çünkü korktukça biz daha çok stres, bağışıklık sistemi zayıflıyor. Virüse aday hale geliyoruz. Bunun için bu böyle durumlarda güçlü olmayı başaran ayakta kalır.
Hı hı.
Peki aile içerisinde sosyal mesafeyi nasıl koruyacağız böyle durumlarda?
Hı hı.
Şimdi sosyal mesafeyi koruyacağız. Şimdi mecburen sosyal bir izolasyon oldu ve sosyal mesafe gerekiyor.
Hı hı.
Yani şimdi böyle bir durumda sevdiklerinle berabersin ama fiziksel olarak çok yakın olamıyorsun. Çeşitli nedenler, dışarıdan geldiysen sarılamıyorsun vesaire. Şimdi <clears throat> böyle durumlarda kişi ruhsal mesafe fizikle bağlantılı değildir. İnsan uzaktan da sevebilir. Uzaktan da sevebilir. Mesela kayınvalideyi biz anne bir kız bir erkek evlendiği zaman annem annem dememesi lazım. Uzaktan sevmeye başlaması lazım.
Hı.
Bunlar bir kazanılması gereken beceridir.
Hı hı.
Böyle durumlarda. İşte mesela şeye gidiyorsunuz, çalışmaya gidiyorsunuz, işe gidiyorsunuz, askere gidiyorsunuz, böyle durumlarda bir nostalji vardır orada, bir hasret vardır, bir hüzün vardır.
Hı hı.
Hatta ayrılığın hüznüne bizim kültürümüzde ayrı bir isim verilmiş. Hicrandır mesela. Hicran kelimesi ayrılık anksiyetesinin şeyidir, acısının tanımlamasıdır.
Hı hı.
Böyle duygular hep var insanda ama kendini geliştiren insan uzaktan severek de, yani bu nedir? Onu düşünmek, zihninden çıkarmamak, yani ona nasıl yardım edebilirim demek. Yani mesela böyle durumlarda böyle sevgi dolu bir bakış, bir tebessüm, birkaç tane güzel söz, selamlama, böyle takdir, övgü, onay sözlerinin kullanılması aile içerisinde, bunlar mesafeyi daraltıyorlar.
Hı hı.
Mesafeyi daraltan iki tane bu Dünya Sağlık Örgütü'nün desteklediği bir Amerika'dan yayınlanmış bu Face Covid diye bir şey var, broşür var. Orada şöyle güzel bir şey söylüyor. Bu koronavirüs günlerinde, yani pandemisinde iki değeri yüceltmemiz lazım diyor.
Hı hı.
Şefkat ve nezaket değerleri. Yani şefkat değerini ailemizde, yakınlarımızda düzeltelim.
Evet.
İkincisi nezaket diyor. Şefkat biliyorsunuz sevginin karşılıksız olanı. Sevgiden daha yüksek bir duygudur şefkat.
Hı hı.
Menfaatsizdir. Nezaket de saygının daha böyle incelmiş halidir. Yani saygı daha estetik hali.
Estetik hali biraz da. Evet.
Yani saygı duyarsın ama incitebilirsin karşı taraf.
Hı hı.
Burada incitmeyen bir saygı vardır nezakette.
Hı hı.
Yani demek ki şu durumdan herkes kırılgan, herkes incinmiş. Onlara, insanlara birbirlerine şefkatle, kırıp dökmeden problemleri konuşmam lazım. Şu andaki atmosferde bu ruh halim olmalı diye düşünmeli diyor o kitapçıkta.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten de öyle. Şefkat ve nezaket iki tane bugünlerde canlandırılması, yaşatılması gereken değerler. Eğer bu değerleri yaşatırsak o ilk başta söylediğim korkuların hepsinin düzeltilmesi, hepsinin azalması, minimize olması, yok olması diyemeyiz. Ama sağlık endişesi olacak insanlar.
Hı hı.
Yani bu insandaki temel duygulardan birisi yani yaşama arzusudur, sağ kalım duygusudur. Yani bu insanı ayakta tutan bu duygudur. Yani bütün canlılarda.
Hı hı.
Yani ölüme yakın bir insan bile yaşamak istiyor. Öyle bir şey var yani. Kod var bize, genetik kod. Yaşama arzusu bittiği zaman kişi zaten intihar ediyor.
Doğru.
Onun için bu duygu önemli. Yani bir fobi arttı, depresyon arttı, panikler arttı. Fakat ilginçtir gene o geçen hafta yayınlanan yayınlarda Amerikan Psikiyatri Birliği'nin şizofreni vakaları da hiçbir korku çıkmıyor ortaya. Şizoaffektif bipolar bozukluk gibi ciddi psikiyatrik hastalıklarda hem artış yok hem bu hastalıklarda kaygı yok. Bu da aslında beklenen bir şey çünkü onlar bu dünyadan kopuk ayrı bir dünyada yaşadıkları için şey yapmıyorlar yani etkilenmiyorlar.
Hı. Evet.
Yani bu zaten kendi dünyalarında mutlu onlar.
Hı hı.
Kendi dünyalarında bir duvarlar arasında yaşıyorlar. Yani ama bu işte aslında kaygı yani sağlıklı insanın işaretidir bu durumda.
Hı hı. Ama ölçüsü olduğu sürece tabii ki.
Sağlıklı insan tabii abartılı olmadıkça, orantısız olmadıkça yani rasyonel korku faydalıdır diyoruz.
Hı hı. Evet hocam.
Yani mantıklı olan, bu durumda hisler, bizi koruyacak olan hislerimiz değil, aklımızdır.
Hı hı.
Aklımıza uyacağız, onunla göre hareket edeceğiz. Her türlü tedbir aldıktan sonra insanın şimdi kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Gücünün yettiği şey var, yetmediği şey var. Böyle durumlarda insanın yüksek bir güce inanması, sağlam inancının olması, böyle manevi değerlerinin güçlü olması o insanı böyle durumlarda daha hem rahatlatıyor hem de başıboş değilim duygusu oluşturuyor. Bu evren başıboş değil.
Hı hı.
Onun için bu virüsü yapan ve bu kainatı yapan bir yaratıcı var, bir güç var. O bunu görüyor. Bir hikmeti var bunun diye böyle düşünmek gerekiyor. Çünkü hani Hazreti Mevlana'nın bir sözü var ya, Allah kuluna kul azmadıkça Allah yazmazmış musibeti.
Evet, doğru.
Evet, yani burada böyle diye düşüneceğiz mesela küresel olarak da.
Hı hı.
Biz ne yaptık da Allah kader cihetiyle böyle bize bu sıkıntıyı verdi deyip biz insan böyle durumlarda sosyal mesafeyi azaltacağız, ruhsal genişleteceğiz, ruhsal mesafeyi genişletmeye çalışacağız ama aynı zamanda Allah'la olan ilişkimizi de gözden geçireceğiz.
Evet.
Yaratanla olan ilişkimizi de, kendimizle olan ilişkimizi, sevdiklerimizle ilişkimizi, vatanımızla, milletimizle ilişkimizi, bir de yaratıcıyla olan ilişkimizi. Yani ona karşı, yani şimdi her benden ne bekliyor?
Hı hı.
Beni ağaç, taş, böcek değil, insan olarak yarattığına göre benden bu yaratanın bir beklentisi var diye sorması gerekiyor.
Hı hı.
O hakkı vermiş çünkü insan.
Hı hı.
Bunu sormak için de bir fırsat. Yani bir nevi iç keşif yolculuğuna, iç tamir dönemine insanlar bunu sokarsa bir değişim olacak dünyada ama bu iyi yönde değişim olması için bu şekilde davranmak.
Ya,
Yani kendimizi bırakırsak kötü yönde değişiriz.
hı hı. Yani bu ortamdan mutlaka bir ders çıkarmak lazım hocam. Biz ne kadar teknoloji üretsek de, ne kadar büyüsek de, uzayı keşfetsek de vesaire, bir virüs bizim bütün hayatımızı allak bullak edebiliyor.
Tabii.
Bu açıdan mutlaka bu dönemden bir ders çıkarmak insanlığın bundan sonraki yaşamı adına oldukça önemli, kıymetli.
Tabii tabii. Yani buradan bazıları da buradan ders çıkarıp herkese konferans veriyorlar. Ya önce kendimize konferans verelim.
Evet, doğru.
Önce kendimize vaaz verelim. Yani çıkıyor bazı hocalar işte azdığınızda böyle oldu vesaire vesaire diye.
Hı hı.
Yani sen önce kendi şeyine bak insan. Ey nefsim demesi lazım insanın.
Evet.
Yani insanın böyle damarına basar gibi konuşulması da insanlardan böyle dini gerekçelerle konuşulunca bu Allah'ın Rahman ismi, Şefkat ismi esastır.
Burada hocam şunu söyleyeceğim, zamanımız doldu ama şimdi mesela birçok günah, birçok kötülük, birçok azgınlık tabiri caizse azaldı diyoruz. İşte birçok şeye vesile oldu diyoruz ama şuradan hiç bakmıyoruz. İşte camilerde şu an cemaatle namaz kılınmıyor. İşte Kabe'de tavaf edilmiyor.
Evet.
Müslümanların da bu konuda kendisini bir çek etmesi tabiri caizse gerekir.
Tabii. Kesinlikle.
Hı hı.
Yani demek ki Kabe bizi kabul etmiyor arkadaş.
Hı hı.
Yani demek ki layık değiliz oraya diye düşünmesi lazım.
Hı hı.
Yani insanlar her türlü kötülüğü, günah yapıyor.
Evet.
Orada birkaç tavaf yapıyor, temizlendim zannediyor.
Hı hı.
Demek Allah bu görünen tavafı değil, İç tavafımızı istiyor.
Evet.
Kendi vicdanımızda tavaf etmemizi istiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Bence tabii. Evet.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim, estağfurullah, estağfurullah.
Yine samimi, hoş bir sohbetiniz oldu. Ağzınıza sağlık hocam, çok teşekkürler.
Estağfurullah, estağfurullah. Hayırlı günler, hoşça kalın.
Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun.
İyi günler hocam, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim, iyi günler.
Karantina günlerinde sosyal mesafe ve ruhsal mesafe dengesini konuştuk. Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız.